Ko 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 ko. No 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 no. Ha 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 ha. Konoha Kaçkını.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Konoha Kaçkını kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Son videolarda gördüğünüz gibi arkadaşlar, oğlum efsaneviden gizemliye düştük. La bir tilt olmuşum, bir tilt olmuşum var ya. Neyse, bu videoda çok tilt olduk, çok gerildik son videolarda. Usta olacağız diye efsaneviden gizemli ikiye düştük. Neyse, elbet çıkarız ama bu videoda rahatlama challenge yapacağız arkadaşlar. Şöyle hayvani bir şekilde Pro Pass'te biriktirdim. Kaça kadar biriktirdik lan? Tamı tamına yirmi dokuza kadar. Üf üf. Oğlum tabi bu videoda yirmi dokuza kadar açmayacağız arkadaşlar. yirmi beşe kadar açacağız. Bu Pro Pass'i yüze kadar dört parçaya böldüm. yirmi beş yirmi beş yirmi beş diye paylaştıracağım böyle. Hepsini bir videoda açacağız. Hepsini dört videoda açacağız. Aynen öyle. Bu video rahatlama videosu. Oğlum hemen hiper şarjla başlayacağız. Bu arada önceki videolarda yorumlarına bakıyorum. Bazıları diyor işte çok gerginsin, çok bir şeysin filan. Aynı şekilde bu neydi lan bu? Ha, Free Brawl Pass'i de yirmi beşe kadar biriktirip elliye kadar açıyorum. Bunun da gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın, kafa atın. Abone ol tuşuna da dilenci değilim ama basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi açmaya başlayalım. Oğlum gerilme yok bu videoda. Şimdi güzelinden bize bir hiper şarjımızı ver, keyfimize bakalım. Ver oğlum. Ne verdi? Oğlum maymun götün hiper şarjını verdi ya. Neyse neyse, olur olur, bellaş. Bellaş'ı sorgulamayacağız. Oo oğlum animasyonu filan da değişmiş bu aşamalının. Bu aşamalı yıldızlarını ben normal yıldızlardan daha çok veriyorum arkadaşlar. İçinde kostüm mostüm oğlum, yeter susup açalım. Mücevher. Bak mesela bunu hiç sevmiyorum ya. Eskiden seviyordum da artık sevmiyorum. Rare'da bırakıyor bizi. Neyse, bu video rahatlama challenge. Hadi oğlum şuradan güzelinden bize bir kostüm ver. Uçiçiçiçiu. Sevdim adamımı. Oo oğlum Gotham mı lan bu? Ne biçim? Zaten bu yeni sezon şeyi ne diyorlar ya? Arkada şu Gotham şeyi var arkadaşlar. Gotham yıldızı. Bu sezon süper kahramanlar Batman'e bir atıf var. Uf oğlum hemen efsaneviye mi geldik? Dur onu video sonuna mı saklayayım o yıldızı? Dur dur, entertainment entertainment. Onu video sonuna saklayacağız arkadaşlar. O efsanevi en son açacağız. O yüzden izlemeye devam edin. Uhu! Hadi oğlum ver bir şeyler. Oğlum verme mücevher ya. Güzel bir şeyler ver ya. Oğlum bu starlardan da bir efsanevi çıksın ya. Eskiden sağ sol taktiği yapıyordum arkadaşlar. O sağ sol taktiği artık işe yaramıyor.
Hadi oğlum be, seni daha çok seviyorduk. Bize güzelinden bir şeyler ver. Oo, Propes di- Oğlum zaten biz bunu almıyor muyuz? Sen bize niye iki yüz elli tane verdin? Oğlum çok büyük kolpa var bu işte. Hepsinden Propes D P'si çıkarsa ne bokuma yaradı bu? Neyse neyse, belaş belaş sorgulamayalım. Belaşı alıp cebe indirelim. I want your meet your padre. Vinceos di padre mi amor. O kostümümüzü de yükseltelim. Pro kostüm Colt. E ne oldu şimdi? Hem bize bu rozetleri filan verdi. Okey, okey. Alright, alright. That's good man, that's good. Ver oğlum. Hadi. Yok oğlum, bu artık bu şeyler kolpa olmuş. Supercell elini cebine atmıyor. Hayvan eti yemiş. Eskiden güzel şeyler veriyordu ama artık gerisi fıs. Hadi oğlum sen bize güzel şeyler ver. Watchou! Oğlum sen de hep mücevher verirsen ne olacak? Zaten altı bin tane mücevherimiz var. Verme mücevher. Kostüm mostüm ver. Hadi ama dostum. Hadi oğlum. Hup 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 hup. Oğlum hup hup taktiği fena değil. Epey çıktık. Bu arada arkadaşlar abonelerimiz damlaya damlaya artıyor. iki bin otuz birde bir milyon abone hedefimiz var. Hadi oğlum damlaya damlaya göl olur. Gizemliden ne olur? Hiçbir şey olmaz. Şak şak Nita. İyi iyi bellaş. Bellaş diye sorgulamayacaksın. Ye bellaşı bak yoluna. Hadi oğlum bundan bir kostüm. Ama sen hep mücevher verirsen. Bellaş dedik, bağrımıza bastık. Oğlum hep mücevher verme ya. Efsanevi bir şeyler de ver. Şimdi bunu nasıl bir taktikle açayım ya? I want your meet your padre yaptım. Hubelelele ya- Oğlum hubelele yapmadım. Hubelelele. Oğlum hubelele yapmayı unuttuğum için vermiyormuş. Lan hubelele taktiği asıl gerçek olanmış. Hubelelele taktiği oğlum mükemmel taktik hubelele. Oo hiper bu, bu kostümden iyi. Uf. Oğlum Lu verdi. Lan artık şeyde söz sahibiyiz. Oğlum ilk paramla Lu'yu maxlayacağım. Lu'm nerede? Oğlum Lu yedi seviye. İlk paramda Lu seni maxlıyorum. Artık oğlum Brawl Hockey'de söz sahibiyiz. Yeter ulan. Garibanlar oynuyorduk ama artık Brawl Hockey'de söz sahibiyiz. Lu'muzun hiperi açıldı. Sen de yap bize bir güzellik.
Oğlum ben buna şarkı markı taktik yapmıyorum. O yüzden bize hep mücevher veriyor. Dur. Ona da bir şeyler yapacağım. Hubelele taktiği bir kere işe yaradı, bir daha yarar mı? Dur dur çok kullanmayalım. Sonra bozulur filan. Sen sen var ya sen ne biçim bir yıldız drop'sun sen. Bu arada arkadaşlar iki bin yirmi altıda mıyız biz? Yok, iki bin yirmi beşteyiz. Oğlum bir efsanevi daha var. Dur, o efsanevileri en son açacağız. Şimdi efsanevi burada var. yirmide var. Aynen yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Uf. Şimdi buna kendi yazdığım hemen bir şarkı söyleyeceğim arkadaşlar. Kırmızı kanadı, mavi kanadı, sarı yıldızdır o, bu verecek bize kostümü. Oğlum yok, buna şarkı markı, buna selam bile yok. Oğlum buna selam bile yok. Oğlum sağ sol taktiği işe yarıyor mu? Sağ sol penaltı gol. Oğlum yok. Lan eskiden öyle bir tekerleme vardı sanki. Sağ sol penaltı gol. Vay be. Vay be. Elim buz gibi nokta virgül. Oğlum hep mücevher verirsen yok, bu aşamalı yıldızlarını bozmuşlar arkadaşlar. Eskiden bu bu kadar cimri değildi. Ve yirmi beşinciyi açıyoruz. Mystery. Ver oğlum bize bir karakter. Oo! Lan dur. Oğlum bir dahaki videoda Draco'yu açıyoruz. Aha bir dahaki videonun konsepti de çıktı. Hemen bundan sonra bir video daha patlatıp Draco'yu açıyoruz oğlum. Woohoo! Oğlum ne bereketli geçti. İyi iyi. Şimdi ne oldu? yirmi beşe kadar açtık. Aynen efsanevilerin vakti. Şimdi babaların vakti oğlum. Hadi oğlum. Hiper verebilirsin. Kostüm verebilirsin. Yıldız gücü ve aksesuar verme de bu ikisinden ne veriyorsan ver. Ben okeyim. Ve Uuu, let's go go go. İyi iyi. Belaş kostümünü al, yerine otur. Şerif köpek geldi. Kopuk geldi. Kopuk. Kopuk'un kostümü iyidir iyidir. Şimdi son efsanevimiz. Ama zannetmeyin ki bu efsanevi açtıktan sonra video bitiyor. Tabii ki de bitmiyor. O Kopuk'un kostümünü deneyeceğiz arkadaşlar. Hadi oğlum buradan da bir karakter ver. Ortalık şenlensin. Hup beleli. Verdi mi lan? Pem. Oo. Lan yeni kostüm borsacı Pem. Oğlum bu para bizde yok. Bu Pem parayı bulmuş. Oğlum hemen bu kostümü de deneyeceğiz. Oğlum Pem bile parayı bulmuşlar. Oğlum biz daha bin abone olamadık Pem. Daha YouTube vanalarını açmadı bize. Oğlum YouTube vanaları aç bize ya. Kopuk'umuz nerede kopuk'umuz? Oğlum hemen onu denememiz lazım. Kopuk'un başka kostümü bende yok mu? Fıs.
İyi iyi. Hemen bu kopukun kostümünü üçlü olsun güçlü olsun da deneyelim arkadaşlar. Let's go. Dıttırı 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 dı. Hacera Hacera Hacece. Oğlum Hacera değil o neydi ya? Japonca bir şarkı vardı. Omae wa mou shindeiru. Nani? Oğlum arada anime mimleri de yapayım mı? Yamete kudasai. Sakın bunu sorgulamayın. Evet. Hadi oğlum Rosa. Oğlum bu Raf bir ara çok güçlüydü ya. Bu ateşlerini çok seri seri atıyordu. Raf'ın spreyi yok bizde. Oğlum hemen üstünüze roketleri gönderiyorum. Oğlum Elon Musk'tan daha çok roket yolluyor bu Raf. Ama uzaya değil yere. Oğlum yeter artık, çıkalım bu dünyadan. Uzaylar muzaylar ne zıkkım geliyorsa gelsin yav. Yeter ulan yav. Oğlum dünyaya sığamıyoruz, sığamıyoruz. Çinliler tek başına on milyar insan. Oğlum bir durun. Oğlum bunlar beni yatırır ya aşağıya. Dynamike. Yonu Dynamike. Oo, nice nice. Oğlum bir benim takım nerede? Oğlum bu beni bu beni alacak sanki. Aha aldı. İyi kurtulduk. İyi, iyi kurtardık. İyi kurtardık. Oğlum Dynamike tek biz oynamayın. Oğlum bu ne bir kahbelik. Bu ne bir oğlum gene küfür ettik. Dur küfür etmeyelim. Bu ne cahpelik ulan. Fuck you bitch. Oğlum ya üçüncü olduk. Yok bu Raf'ın kostümü Itolet'in hiçbir işe yaramadı. Hemen kostüm değiştiriyoruz arkadaşlar. Oğlum borsacı Pem lazım bize. Pem oğlum yatırım tavsiyesi ver. Oğlum Pem bile borsacı olmuş. Lan bir biz borsaya giremedik. Pem'i nerede oynayalım? Pem'i Brawl Hockey'de oynayalım. Brawl Hockey'de. Pem'i Brawl Hockey'de oynayalım. Dıttırı dıttırı dıttı. Oğlum kim girdiyse bu borsaya zengin oldu ha. Oğlum bu borsa tek başına bir iş dalı. Uf oğlum kostüm fena Pem'in. Borsacı Pem işi çözmüş. Sektirdim buradan bir bir bay baya. Aha gol mü lan? Oğlum giriyordu sanki. Sushiman tutmasaydı. Oğlum şuna bakın, atış efektleri mükemmel. Borsacı Pem bu işi çözmüş.
Dıttırı dıttırı. Hemen can basarım. Oğlum o top orada mı kaldı? Voltika. Artık gerilmiyorum. Normal şey. Oğlum biz Brawl Hockey'i kazanacağız da ne olacak? Benim Brawl Hockey'i kazanmam kıyamet alameti gibi bir şey. Aha lan. Oğlum kazanmayalım dur. Oğlum borsacı Pem kazanınca paraları havaya fırlatıyor. Benim yakalayasım geldi. Ulan ne para göz olmuşuz be. Dıttırı dıttırı dıttırı. Oğlum YouTube bize daha hiçbir para vermedi ya. Ulan YouTube be lan o vanaları akıt bize ya. Uf oğlum Men Mandy de çok iyi karakter. Mandy bizde de var oğlum, Mandy'yi oynamak lazım aslında. La tamam sensin sensin. Karate çocuk sensin. İyi iyi kıyamet kopmuyor arkadaşlar, yeniliyoruz. Rahatta kalın. Kıyametin daha bir beş yüz milyon milyar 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 milyon trilyon senesi var. Oğlum kapat kapat. Brawl Hockey'i niye oynayalım? Habire eksiyoruz. Bu yeni gelen hazine avını bunu da hiç beğenmedim. Brawl Hockey'i de hiç beğenmedim. Bu aralar yeni gelen modları beğenmiyorum. Temizlik beş ve beş mi oynayalım, knockout mı? Oğlum knockout geçer. Bir de Yav He He haritasını deneyelim arkadaşlar. Yav He He. Oğlum o kelime nereden türedi ya? Let's go guys, let's go. Oğlum efsaneviden düştük. Ha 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 ha. Oğlum bu knockout. This is knockout man. Oğlum bu knockout. Bunlar niye kafa atıyor direkt? Bak bizim karate çocuk iyi. Diğer bulduldul kolpa. Oğlum bulduldul oynamayı bilmiyor. Oğlum bu mister Pipi şu an çok güçlü arkadaşlar. mister Pipi'nin attığı o küçük çocuklar var ya. Aha bu yavruları. İki tane çıkıyor, üç tane çıkıyor. Çok güçlü yapmışlar mister Pipi'yi. Çok seriden bir nerf yemesi lazım. La oğlum biz borsacıyız lan. mister Pipi. Oğlum. Dıttırı, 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 dıt. Oğlum bu Pem'in verdiği borsa şeylerine falan hiç kulak asmayın. Aha helal lan. Oğlum ben kaybettim galiba ya. Yok ben bunu nasıl alacağım? Yok.
Oğlum adam bizde üstümüze saz çaldı saz. Dıttırı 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 dıt. Oğlum bu videoda çok sakinim. Çok kalmım. Relax, relax. Relax mister Pipi, relax. Relax olacaksın. Oha oğlum bunun da hiperi vardı doğru ya. Ben onun hiperi olduğunu unutmuşum. Bunlar da bazen bazı karakterlere çok seri hiper getiriyor. Bazılarına çok kötü hiper. Mesela hiperi kötü olan bir karakter söyleyeyim hemen size. El Primo. El Primo'nun hiperi çok kolpa. Bence hiç güzel bir güçlü bir hiper değil. Diğer hiperlere kıyasla. Oğlum bu eli de kaybettik sanki. Neyse neyse kaybedelim. Olsun var olsun. <coughs> Hadi Karate Kid. Watcha watcha. Oğlum tutturamadı ultiyi Karate Kid. Aha. Karate Kid. Watcha ciao. Oğlum yok kaybettik. Bir de ne deneyecektik? Bir de maymun götün şeyi hiperi çıkmıştı. Ama maymun götü on bir seviye değil ki. Neyse bunu da bir üçlü hesaplaşmada deneyelim. Neyse bu videomuzun da bu son eli olsun arkadaşlar. Bu video çok sakin, rahatlama challenge. Ödüller açtığımız, sakin olduğumuz oynarken. Oğlum geğirmem geliyor, konuşmama izin veriyor. Lan git. Geğirmemi kovdum arkadaşlar. Geğirmeme lan git dedim. Heh, gitti geğirmem. Aha geldim. Geldim Poco. Kaçaman kurtulaman. Oğlum bu balon adam geldi. Help. Aha bizim Papino süperi yatırdılar aşağıya. Oğlum biz ne ara yedi yük olduk? İyi iyi Dynamike baba çalışıyor. Dynamike baba. Oğlum ben zıpladım ama ama olmaz böyle. Aha Dynamike da bayıldı. Oğlum ben bastım ya o atlamaya. Bu maymun götün counterlarından birisi kedi. Miu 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 miu. O ortalıkta elli altı. Lan oğlum adam altın mister Pipi almış. Hemen mister Pipi'yi de alıyoruz. Hemen mister Pipi'yi de alıyoruz. Oğlum yetmedi mi hasar? Kaç kaç Dynamike. Kaç kaç. Uğraşma oralarla. Hala dört takıma hiçbir takım bayılmamış. Benim ultim var. Aha geldi ya. Oğlum sen nereden geldin bize ya?
Aha, bunu da bir kupadan düşürdük ama sinirlenmiyoruz. Neden? Bu video çok calm ve cool olduğumuz bir video. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Durun, videoyu sonuna kadar izleyenlere özel kulübü göstereyim. Oğlum bayağı bir kişi çıkmış kulüpten. Lan ne olmuş bu kulübe? Kulüp giren çıkana giren çıkana. Şu anlık iki kişilik boş yer duruyor arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyenlere özel kulübe gelmek isterseniz de gelmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz, bye.